58 yıllık köklü bir geçmişe sahip olan Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla mezunlarını bir araya getiriyor. Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Firdevs Savi Çakar tüm mezunları Öğretmenler Günü programına davet etti. 58 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla kurulduğu günden bu yana verdiği mezunlarını bir araya getirerek bu özel güne ev sahipliği yapacak. Mezunlarını bulmak ve onlarla bir araya gelmek için bir platform oluşturan Eğitim Fakültesi'nin düzenleyeceği bu özel güne katılmak isteyen MAKÜ Eğitim Fakültesi mezunlarının internet üzerinden yayınlanan katılım formunu doldurmaları gerekiyor. Konu hakkında açıklamada bulunan Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Firdevs Savi Çakar, MAKÜ Eğitim Fakültesi olarak gururla ifade ediyoruz ki Cumhuriyetimizin 100. yılında 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü köklü geçmişimizin ışığında öğretim üyelerimizle, öğrencilerimizle ve kıymetli mezunlarımızla bir araya gelerek coşkulu ve anlamlı şekilde kutlamayı planlıyoruz. Tüm mezunlarımızı etkinliğimize davet ediyoruz. Mezunlarımızı aramızda görmek bize büyük mutluluk katacak dedi.
Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılını mezunlarımız ile birlikte kutlayacağız. 58 yıllık köklü tarihinde fakültemiz Burdur Kız Öğretmen Okulu olarak başladığı eğitim yolculuğuna bugün Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak devam etmektedir. 58 yıllık tarihinde binlerce öğretmeni ile ülkemizin eğitim sistemine büyük bir katkı sağlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde tüm mezunlarımızı ve tüm öğretmenlerimizi bu güzel günü kutlamaya davet ediyoruz.